Mersin sokaklarından yükselen bir lezzet efsanesinin hikayesini anlatacağım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yıl bin sekiz yüzlerin sonları. Mersin henüz küçük bir liman kasabasıydı. Deniz tuzunun kokusu sokaklara karışır, her köşe balıkçılar, tüccarlar ve hamallarla dolardı. Günün sıcağında çalışan insanlar akşam olduğunda bir tabak sıcak yemek arardı. Ama ortada ne zaman vardı ne de para. O zamanlar zor geçinen bir genç vardı. Ali. Limanda yük taşır, eline geçen üç beş kuruşla evine dönerdi. Bir akşam elinde azıcık et parçası ve bir lavaşla eve geldi. Ama yağ yok, ateş zayıf, tencere de yoktu. Evde sadece bir saç duruyordu. Ali düşündü. Eti pişirmek için fırın da gerekmez. Belki bu saç iş görür. Eti küçük küçük doğradı, sacın üstüne attı. Biraz su, biraz tuz. Sonra fark etti ki et sacda değil, sacın sesiyle pişiyor. Cızırdayan ses o kadar hoşuna gitti ki karıştırırken kendi kendine mırıldandı. Tantuni tantuni. İşte o ses, o kelimeler, o anda tantuninin adı doğdu. Kısa sürede bu yeni lezzet limanda yayılmaya başladı. Yorgun işçiler Ali'nin tantunisinden yemeden eve gitmez oldu. Sacda pişen et ince lavaşın içine sarılıyor, bol limon ve acı biberle sunuluyordu. Ucuzdu, doyurucuydu ve her lokmasında emek kokuyordu. Yıllar geçti. Ali Usta'nın tantunisi artık Mersin'in sembolü olmuştu. Onun torunları tarifini korudu. Sacın tılsımı hiç bozulmadı. Tantuni Mersin'in dar sokaklarından çıkıp Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Bugün bir lokma tantuni yediğinde o cızırdayan sacın sesini hala duyarsın. O ses sadece bir yemeğin değil, azimle yokluktan doğan bir başarının sesidir. Çünkü her tantuni bir ustanın emeğini, bir halkın hikayesini taşır.